Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Elçin Sangu'dan muhteşem kareler geldi. Sangu, Fox T V'nin yeni sezon tanıtımı için giydiği elbisesi, makyajı ve takıları ile birlikte çok şahane görünüyordu. İşte arkadaşlar, sizler için Yalancılar ve Mumlarından yeni bir kareni videomda düzenliyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.